Ay. Yaşlandık be. Vallahi yaşlandık. Bir ay oldu. Anasını sattığımın bir ay oldu. Bir ay önce sipariş verdim. Ayın bir ay olmadı gerçi. Ayın 12'sinde sipariş verdim. Bugün ayın kaçı la? Ayın 4'ü bugün. Ayın 4'ü 18, 22 gündür yeni geldi kargom. ECG Spor'dan. Büyük ihtimalle bunu yoğunluktan dolayı düşünüyorum. Herhangi bir şekilde geri dönüt de almadım. Son bir hafta Horoz Lojistik'ten bana mesaj geliyor. MNG kargo sanıyorum ben. MNG kargo arıyorum sabah akşam. Yok. MNG kargodan haber yok. En sonunda bir baktım ismini sandım duymadım. Horoz Lojistik diye bir yerden bana mesaj geldi işte. Ürününüz kargoya çıkmıştır falan filan diye. Yaklaşık dediğim gibi Horoz işte kargoya aktarması falan filan derken maksimum toplam 22 gün sürdü. 22 günde sonunda elime ulaştı. 75 kiloluk dumbbell seti. Evet, görüyorsunuz. Elime aldım halter setini. Halter setim var kocaman. Bu 3 parça olarak geldi. 75 kiloluk dumbbell seti sipariş ettim ben. Ürünün fiyatı 290 lira. ECG Spor'un kendi sitesinden sipariş ettim bu arada. Herhangi bir şekilde başka sitelerden sipariş etmedim. 3 parça olarak geldi. Bu kutunun ağzı açıktı. Göstereceğim birazdan zaten. Bu kutunun ağzı açıktı. Bu kutunun da ağzı açık değil. Normal paketlenmiş şekilde geldi. Büyük ihtimal bunda 40 kiloluk var. 10-10 4 tane şey var. Ne derler ona? Ağırlık birimi var. Bunda da büyük ihtimal 5 kiloluk var. Bunda da dumbbell setleri var. Burada halter setimiz var. Halter setimizin boyu hesaplayalım. Kol mesafesi. Benim boyum 1.80. Boydan hesaplarsak 2 tane kol yapıyor. 2 kol büyük uzunluğunda. Ağırlığı da 1,5-2 kilogram falan. Belki o kadar da yok. O kadar hafif yani. Bakayım. Yok, 2 kilo falan yok maksimum. 1,5 kilo. Burada görüyorsunuz şeyler var. Tutamaçlar var. Öncelikle o zaman videomuzda en güzel şekilde bunu açmakla mı başlayalım? Şu şekilde kutlaması paketlemesi. Karnım açtı bir ayrı. Hop be. Wow, görünüşü güzel. Görüyorsunuz. Bu da şuradan. Şöyle geçtiğim zaman şu şekilde. Demirin içi boş. Bir süre sonra çıkar mı çıkmaz mı bilemiyorum. Öncelikle onu satayım. Kaç kilo lan bu? Orada 40 varsa burada. Gerçi bunun içinde şeyler de var. Görüyorsun. Kocaman. Allah'ını satayım, ne kadar ağır. Koltuğu çökecek şimdi. Şimdi teker teker bunu açmaya başlayalım.
Açıyoruz ama ben çok seviyorum kutu açılım videolarını ya. Bir tane ben çekeyim dedim. Ana adres bilgileri mi? Bu yüzden bok mu düşmüş? Ne yapmış zaten ya? Evet Allah. Ah. Ondan sonra ben bunu niye kucağıma aldım? İnan ki yoruldum ya. Orada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Bu kutu sağlam, bayağı güzel paketlenmiş. Şimdi bu kutuyu gözünüzün önünde açacağım. Bu kutu böyle açıktı burası böyle. Tamamen açıktı buralar. Açık mı, açılmış mı kutu kargoda bilmiyorum ama. Bunlar her birisi 10'ar kilo. Bunların ben burasını bantlayacağım. Koli bandıyla. Herhangi bir şekilde çıkma durumu olmasın diye. Bunu da çıkmamış. Bu normal duruyor. Şimdi bunu şey yapacağız. Keseceğiz. Şuradan güzelce bir. Buranın da 5'er kilolar çıktı büyük ihtimal. Kaç tane 5 kilo var lan orada? Görüyorsunuz burada da. 1. Bunun içinde beton var bu arada. Beton ve demir var. Bunun içinde. 5 kilo 1. 5 kilo. 7,5 yok mu ya? 5 kilo 2. 5 kilo 3. Aa 2,5 da varmış. 5 kilo 4. 2,5 kilo 1. 2,5 kilo 2. Elim birden şey oldu bu arada. Bu. Adama bunu hiç temizlemeden direkt göndermişler aceleyle. Elimizden bok oldu. 2,5 kilo 4. 3 mü? 3. 2,5 kilo 4. Bu da tamam. Paketin içinde geriye kalan şey oluyor. Görüyorsunuz. Bu setler. Bu kutuyu da atalım şuraya. Şimdi anam yanıma geldiği zaman diyecek sen ne yaptın burayı böyle?
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me.
Aa bak bunun klipsine bak. Bunun klipsi şu şekilde. Nasıl açılıyor lan bu? Ha şuradan. Buradan açılıyor. Çıkarıyorum bunu buradan. Kilo takıyorum. Önce gözünüzün önünde deneyeyim ben bunu. Şu an içinden çıkan kutu içeriği böyle. Şu halter seti uzun olan. Şunlar 2,5 kiloluk 4 tane. Şunlar 5 kiloluk 4 tane. Şurada da 10 kiloluk var 4 tane.
Şurada da görüyorsunuz dumbbell setleri. Dumbbell setinin dumbbell şeyleri bu arada güzel, kaliteli yapmışlar adamlar. Önce şunu çıkaracağım. Çıkarttıktan sonra bakayım maksimum bir şu kaç kilo kaldırabiliyor. Şimdi şurada lan bu niye girmiyor buraya? Ha. Bu girdi. Bak 15 kilo. 15 15 şu an maksimum bu şey 30 kilo kaldırabiliyor. Şey bir halter seti 30 kilo kaldırabiliyor. O ağırmış. Tamam. 30 kilo kaldırması güzel etti. Memnun etti. Hop, ağzımıza girecek anasını sattım onu. Yoruldum ya. Elim birden şey oldu. Pas oldu. Mesela bu 5 5 10 kilo oldu şu an bu. Hop. Sağlam yani. Harbi diyorum. Güzel. 7,5 7,5 15 kilo var mesela. 15 kilo dumbbell yaptım burada gözünüzün önünde. 15 kilo dumbbell mesela. Bu 15 kilo dumbbell şu an. Benim aklımda kalan soru şu. Bu hafif. Normalde spor salonlarında çalıştığımız halter setlerin böyle 17,5 lira olduğu için bunlar. Olimpik bar olduğu için. Bu olimpik bar değil. Bunun içi boş bar bu. Boş. Yani nasıl yaparız? Önce 10 kiloyu hop. Şuradan 10 kiloyu bir güzelce. Lan. Bu niye girmiyor içine? Önce açmak lazımmış. Bak önce açtık. Direkt girmiyor. Alıştırmak lazım. Ondan sonra. 10, 25, 30. Bir yere 30 kilo takamıyorsun herhalde. Çünkü buradaki klips anasını parmağım sıkıştı. Takabiliyorsun bunu herhalde lan. Aynen takabiliyorsun. Ama ananı satayım. Gidiyor. Benim en çok hoşuma giden şey bu. Öyle bir terledim ki şu an. Ecel terli döküyorum. Vallahi bayağı yoruldum ya. Önce ben görüşlerimi söyleyeyim. Benim amacım Spor salonu bir anda kapalıyor, bir anda açılıyor. Vallahi dediğim gibi ben de eve aldım. Bakalım kullanabileceğimiz kadar kullanacağız. Kardeşimle kullanacağım ben de bunu. Şu an ne durumda kargo durumları bilmiyorum. Sipariş verdiğiniz zaman ne zaman gelir yoksa ondan sonra mı gelir hiç bilmiyorum. Ama büyük ihtimal benim gibi bir durumu yaşarsınız. Çünkü şikayet vara girdiğinde veya herhangi bir şekilde YouTube'da, Instagram'da nereden bulursanız bul bir an şikayet dolu ECG Spor'un ana sitesinden dolayı. Antalya'dan gönderiliyor bu kargolar. Antalya'nın ECG Spor şubesinden. 20 gün bekleyeceğim diyorsunuz veya 25 gün maksimum 25 gün bence. Çünkü Zonguldak nerede, Antalya nerede? 25 gün bekledim ben. Sağlam geliyor şu an, herhangi bir durum yaşamadım ama şu dediğim gibi o beton kısımlarını bantlayacağım birazdan. Bantlı koyarak koyacağım. Çünkü bantları koparsa taş kırıldığı zaman sıkıntı olmasın diye. Şunu bahsedeyim bir de, müşteri temsilcilerinden herhangi bir şekilde ben adam gibi dönüş alamadım çünkü sürekli meşgul. WhatsApp'tan destek hattından hiç WhatsApp destek hattı. Instagram zaten mesaj atmıyor. Otomatik mesaj gönderiyorlar direkt. Onun harici canlı destekten, yani ECG Spor'un kendi sitesinden iade talebi oluşturduğun zaman veya herhangi bir şekilde destek talebi oluşturduğunda cevap vermiyorlar. Bu durum çok sıkıntılı. Siz <laughs> siparişi veriyorsunuz. Ben önce zaten bir iki hafta dolandırıldığımı hissettim aslında bakarsın. Bir iki hafta bekleyin. Bir iki hafta bekledikten sonra zaten size mesaj gelecek. Mesaj geldikten sonra bilin ki 20 gün sonra kargonuz geliyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yani başka bir şey yok. Dilim devam kurdu vallahi. Allah Ramazan mübarek diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Anasını satayım, ne sıcak bu böyle, ne sıcak, ne sıcak. Şimdi anam gelmeden ben burayı toplayayım. <laughs>